Haydi başla.
Kürk Mantolu Madonna'nın yazarı kimdir?
Ah be, ilkini hiç bilemiyorum ya.
Dünyanın en uzun nehri.
Ercan'ın baş tüneli.
Aa, ne üstüne neymiş?
Ben de. Hadi oyuna devam.
Aa.
Tersine dönen gezegen.
O kadar hızlı baktım ki var ya, yemin ediyorum.
Sırıkla atlama dünya rekortmeni.
Duplantis.
Ama bak göremedim birden.
Demirin simgesi.
Ya.
Türkiye'de en fazla köyü olan il.
Evet.
İngiltere ile Fransa'yı bağlayan tünelin adı.
Manş.
Sır, ya soru bitmemişti daha.
Bunu bile bunu bilmem lazımdı.
Sinekli Bakkal romanının yazarı.
Halide Edip Adıvar doğru.
Ya.
Hadi bakalım.
Cep Herkülü lakaplı sporcumuz.
Evet.
Ronaldo'nun gol sevinci.
Siu.
Ya. Böyle alırlar.